Ya bütün hepsi için aldınız mı? Yok yok, bu şey. Etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Hazırlanmış 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği komisyonumuzca ekli ve imzalı pafta doğrultusunda oy birliğiyle uygun görülmüştür.
Viranşehir ilçemizin 1/1000'lik askıya çıkmasını artık şey yapıyoruz, ilana çıkıyoruz. Bu konuda emeği geçen İmar Dairesi Başkanlığı'na, İmar Komisyonu Başkanı ve tüm üyelerine ve Büyükşehir Belediye Meclis üyelerine çok teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye Meclisimizin Ekim ayı toplantısı bir hafta boyunca devam etti. Çok önemli gündem maddelerimiz vardı. Özellikle Büyükşehir Belediye'mizin daire başkanlıklarının çalışma yönetmelikleriyle ilgili yapılan değişiklikler söz konusu oldu. Bütün kararlar önemli elbette, ancak bugün alınmış olan çok önemli bir karar var. Geçen ay Viranşehir'imizin 1/5000'lik Nazım İmar Planı kabul edilmiş, askıya çıkmıştı. Onun itirazları değerlendirildi. 1/1000'lik de bugün itibariyle kabul edilmiş oldu. Askıya çıkmak üzere Viranşehir Belediye Başkanlığımıza evraklar gönderilecek. Bu kararın Viranşehir'imize başta olmak üzere bütün Şanlıurfa'mıza hayırlar getirmesini diliyorum. Bir hafta boyunca yapılan toplantıda katkı sunan bütün meclis üyesi ve ilgili daire başkanlığı personeli arkadaşlarımın hepsine teşekkür ediyorum. Etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.